MasterChef'te dün akşam ana kadroya girmeyi hak eden isim Ayşe Ekiz oldu. Henüz yarışmaya yeni başlamasına rağmen Ayşe hayat hikayesi ile hayran topladı. Afyonkarahisar'dan yarışmaya katılan Ayşe ilk olarak yarışmaya gönderdiği video ile kalplere dokunmuştu. Sultandağlı Ayşe'nin yaylada 500 koyuna bakıyor, köydeki işlerle ilgilenmesinin yanı sıra yemek yapmayı da çok seviyor. Ancak onu MasterChef'e getiren şey başka, hayalleri. MasterChef yarışmasına damga vuran Afyonlu Ayşe birçok imkana ulaşamadığı bir evde yaşıyor. Ancak onun önüne hiçbir engel değil, elektriğin panellerden karşılandığı suyun tankerle taşımalı geldiği internetin olmadığı yayladaki bu evde küçüklüğünden beri şevkle yemek yapıyor. Ayşe henüz 26 yaşında, yarışmacının tüm hayatı koyunları, kuzuları, sosyal medya hesabından da hep onlarla poz vermiş. Yemek aşkı ise çocukluktan geliyor. Ayşe şeflerden öğreneceği çok şey olduğunu ve kendini geliştirmek için büyük bir isteği olduğunu belirtiyor. Biz de önünde hiçbir engelin duramayacağından çok eminiz. Yolun açık olsun Ayşe.